Herkese merhaba. Bugün doğum haritanızdan yola çıkarak herhangi bir şeye e, bağımlılığınızın olup olmadığını nasıl anlayabilirsiniz? Bu konuda bir video yapmak istedim. E, tabii ki daha çok uyuşturucu bağımlılığı üzerine konuşacağım ama bir sürü bağımlılık olabilir. Ne bileyim işte yemek bağımlılığı, cinsel bağımlılık falan gibi onlardan da biraz e, bahsetmeye çalışacağım. Tabii bir sürü sebebi olabilir. Yani bunu e, tespit etmek o kadar kolay değil. Haritanın tamamı önemli. Ama e, birkaç kendi e, deneyimlerimde de keşfettiğim e, ana noktadan bahsetmek istiyorum. E, tabii bağımlılığın da sebebi de önemli yani. Birçok sebepten dolayı bağımlılık olabilir. Yani kimisi sadece keyiften bağımlı olabilir. Kimisi depresyondan bağımlı olabilir. Kimisi bir kaçış eğilimi içinde olduğu için kaçmak için bağımlı. Kimisi yaratıcılığını ortaya çıkarmak için bağımlı olabilir. Yani bu, bu temaları belirlemek de önemli e, doğum haritasına bakarken. Ee, şöyle gireyim. Yani genel olarak toprak burçları, çok genelden başlıyorum tabii ki. Ee, toprak burçları daha keyfe yönelik burçlar oldukları için e, mesela e, yemek bağımlılığı e, olması ihtimali yüksek olabilir. Veya maddi değerlere e, bağımlılık. Bu da bir bağımlılık sonuçta. Yani paraya paraya bağımlı olma gibi. E, veya e, yükselen burcunuz boğa ise veya mesela Jüpiter varsa yükseleninizde obez olma ihtimaliniz olabilir. Mesela buna önlem almak gerekebilir. Beşinci ev keyifler evi. Orada boğa vurgusu e, kuvvetliyse e, bir takım bağımlılıklar verebilir. Özellikle alkol. E, mesela Mars beşinci ev boğadaysa bu tip bir şey beklenebilir. Ama her ne olursa olsun yani e, bir defa her konuda olduğu gibi yargılamamak gerekiyor insanları. E, yani cinsel eğilimleri de olabilir, bağımlılık eğilimleri de olabilir, şiddet eğilimleri de olabilir. Yani herkesin e, haritası farklı ve e, herkesin haritasında kuvvetli yönleri olduğu gibi zayıf yönleri de var. Onun için e, yani önce bunu tespit etmek lazım. Mesela benim burada yapmak istediğim yani mesela çocuğunuzun haritasında yoğun bir e, uyuşturucuya bağımlılık göstergesi varsa veya obeziteye diyelim fark etmez. Onun için önlem alabilirsiniz. E, yani bazı insanların bazı konularda daha zayıf olduğunu kabul etmek lazım. Onun için e, yani bazı insanlar uyuşturucuya daha fazla eğilimli olabilirler. Yani bunları sırf bu e, sebepten dolayı yargılamamak lazım. Onu söylemek istiyorum. Şimdi en büyük uyuşturucu bağımlılığı göstergeleri haritada nedir? Birincisi e, değişken burçlarda bir yoğunluk var mı? Bu çok önemli. E, Yani haritanızdaki gezegenler genel olarak değişken burçlardaysa, çok genel olarak söylüyorum, e, bir bağımlılık ihtimali olabilir. Neden? Çünkü değişken burçlar e, yani ruh halleri de böyle bir, bir aşağıda bir yukarıda, bir high bir low, e, bir mutlu bir mutsuz, e, stabilite yok yani. Değişime açık, deneyimlemeye açık burçlar. Yani tıpkı uyuşturucu kullananlar gibi yani. Uyuşturucu kullananların da e, en büyük özelliği böyle sürekli mod değiştirmeleri yani. Dediğim gibi bir high bir low. Highs and lows of rock and roll derler. Ee, mesela şeyler, e, değişken burçları tek tek sayarsak ikizler mental olarak değişmeye açık. Başak değiştirmeye açık yani sürekli bir anksiyete içinde, daha iyi yapma e, ihtiyacı içinde. Bu da bazen uyuşturucuya kaçış eğilimi getirebilir. Balıklar dersek zaten e, balıklar uyuşturucuya en fazla veya alkole diyelim e, eğilimli burçlar. Çok dağınık olduğu için, yani hayaller dünyasında yaşadıkları için, e, hayalleri sürekli değiştiği için diyelim. Yaylar da idealist oldukları için, yani kafalarındaki ideal düzenin, e, mükemmel düzenin e, oluşmamasından do- dolayı bir takım kaçış eğilimlerine girebilirler. Element olarak da su burçları tabii daha çok e, bağımlı e, eğilimler diyebiliriz. Yani en çok balıklar tabii ki ama yengeçlerden de e, bağımlı çıkmaz değil. Akreplerden daha çok e, akreplerden çıkar ama e, daha çok cinsel bağımlılık falan olabilir. Onlardan biraz sonra örnek veririm. İkinci bakmanız gereken şey, ben Helenistik astrolog olmama rağmen, yani dış gezegenleri kullanmama rağmen Neptün bu konuda önemli bir gösterge. Bunu kendim de deneyimledim yani. Neptün nerede, hangi evde, nasıl açılar alıyor? Ee, bu da çok fazla bilgi veriyor. Neden? Çünkü Neptün ne gezegeni? Ee, elle tutulamayan şeyler gezegeni, görülmeyen şeyler. Biraz böyle mistik, spiritüellik, ruhaniyet, yaratıcılık, e, sisli bir gezegen. Hatta ne, Neptün ne ettin derler. Böyle hiç çaktırmadan hayatınızı mahvedebilir. Ee, yani kafayı bulmak da öyle bir şey aslında düşünürseniz. Yani elle tutulmayan bir şey. Deneyimleniyor sadece. Yani sadece kafada yaşıyorsunuz. Yaratıcılık da öyle. Neptünyen bir özellik. Onun için yani Neptün'ün e, yaptığı açılar, nerede bulunduğu falan çok önemli. Mesela Neptün'le Güneş'in kavuşuk durumdaysa, özellikle köşe evlerdeyse mesela e, bağımlı olma ihtimali çok yüksek. Hatta böyle bir durumda bağımlı değilseniz valla e, tebrik etmek gerekebilir. Bu arada ben kendi haritamdan da örnek vereyim bu söylediğim şeyi. Yani ben kendi haritamdan çıkarmadım bunları ama sonra kendi haritamı düşündüğüm zaman da mesela değişken vurgusu çok fazla bende. Güneşim yayda, ayım ikizlerde, e, yükselen dolayısıyla e, Başak oluyor. M C e, ikizlerde oluyor. Bu var. Mesela e, güneşim yayda, Neptün'ün de yayda. Tam kavuşum halinde değiller ama tabi bunu neden söylüyorum? <laughs> Çünkü benim de yani bu e, uyuşturucu maddelerle e, geçmişte bayağı bir dansım oldu diyeyim. E, Hiç kimseye de tavsiye etmiyorum tabii ki. E, kesinlikle burada bir yanlış anlaşılma olmasın. Ama göstergeleri benim haritamda da oldukça fazla yani onu söylemek istiyorum. Dediğim gibi Güneş-Neptün kavuşumu, Güneş-Neptün sert açıları, e, karesi falan gibi. E, Neptün-Satürn karesi. Mesela bu da böyle tam bir böyle hayali bir kişilik verir ya da e, böyle şeyin haritasında vardı galiba. Kurt Cobain'in e, intihar eden Nirvana'nın vokalisti yani. Dağınık, ikonik bir figür ama bunalım yani. Neptün Mars karesi, o da bohem e, bir vurgu. Ya da Neptün Ay karesi. Bunlar varsa haritanızda e, uyuşturucuya bağımlı eğilimi görülebilir. Özellikle Neptün yayda jenerasyonda doğanlarda çok fazla görüldüğünü söyleyebilirim. Aa, mesela Neptününüz yaydaysa ve balıkta da gezegeniniz varsa, bunlara Neptün kare yapıyorsa e, yüksek bir e, vurgu olabilir. Ay da önemli. E, yani aslında klasik astrolojide Neptün'ün temalarını Ay'la da belirleyebiliriz yani. Ay da sıvılardır, e, zehirlenmedir, anestezidir. Mesela Ay balıkta on ikinci evde veya sekizinci evde. Yani özellikle on ikinci ev ve sekizinci evde e, gezegenleriniz varsa da bağımlı olma e, eğiliminiz olabilir. Mesela on ikinci evde Mars terazide, zararlı konumda. E, yani sert uyuşturucu bağımlılıkları olabilir. Sert maddelere yani. E, veya buradaki on ikinci evdeki terazideki Mars Ay ile kare yapıyor olabilir. Veya bazen Satürn'e kare yapıyor olabilir. Bu da ciddi bir e, bağımlılık tehlikesi olarak addedilebilir. Mesela beşinci evde keyifler evi dedik. Hobiler evi. Ee, mesela Mars terazide beşinci evde de yani tut, tutkuyla keyif almak ihtiyacı. O da bazen e, keyif verici maddelere meyil getirebilir. Beşinci evin yöneticisi kötü konumdaysa e, ve yükseleni görmeyen evlerdeyse bu da ciddi bir sıkıntı olabilir. Bu da benim haritamda var mesela. Benim beşinci evim e, Oğlak. Oğlak'ın yöneticisi Satürn on ikinci evde Aslan'da geri ve zararlı konumda. Bu da bir gösterge yani. Böyle bir durumda da e, kaçış eğilimleri veya uyuşturucuya eğiliminiz olabilir. Bir de şey derler. Beşin, yani dekanlar vardır. Her burcun onar derecelik üç tane dekanı vardır. Beşinci evin son dekanında zararlı konumda bir gezegen varsa e, yine bir e, bağımlılık tehlikesi olabilir. E, mesela Merkür Oğlak'taysa depresif bir e, zeka verir. Veya Ay Oğlak'ta. E, bu da uyuşturucu bağımlılığıyla ilgili bir gösterge olur. <laughs> Bu da bende var. <laughs> Benim de beşinci evde. beşinci evde Merkür'üm e, Oğlak'ta. Dediğim gibi yöneticisi de on ikinci evde. Ee, Akrep stelyumu da böyle self-destructive bir e, eğilim getirebilir. Yani kendinize zarar verme e, eğilimi. Mesela Neptün Akrep'te e, genelde bu gösterge olabilir. E, Akrep Burcu sekizinci evde yoğun bir vurgu varsa, stelyum varsa cinsel bağımlılıklarla alakalı bir bağımlılık vurgusu olabilir.
Bir de dokuzuncu ve on ikinci ev arasında kuvvetli bir e, ilişki varsa da e, bir uyuşturucuya meyletme durumu olabilir ama bu, bu evler genellikle böyle biraz daha spiritüel e, amaçlardan dolayı e, madde kullanmaya yönelme olarak açıklanabilir. Yani biraz daha böyle psychedelic maddeler e, gibi şeyler diyeyim. Bunu tabii basitleştirmek veya e, whitewash yapmak için söylemiyorum ama mesela dokuzuncu e, mesela yükseleniniz balık diyelim. on ikinci eviniz kova, dokuzuncu eviniz akrep. Akrebin yöneticisi Mars dokuzuncu evde kovadaysa mesela böyle bir e, deneyim yaşama e, ihtimaliniz de olabilir. Yani bunlardan kastım da yani böyle hani Peru ormanlarında falan e, D M T falan e, yaşıyorlar ya tripleri. Onun gibi e, kafalar, psikodelik e, kafalar yani. E, dokuzuncu ev ile on ikinci ev arasındaki iletişimden de böyle bir sonuç çıkabilir. Tabii e, yani birçok daha göstergesi olabilir. Bunlar benim ilk aklıma gelenler. Ee, şöyle kapatayım. Yani e, doğum haritasını okuttuğunuz, daha çok çocuklarınız için e, söylüyorum. E, bu tip e, eğilim göstergeleri olduğu zaman e, önceden önlem almak gerçekten çok faydalı bir e, tavır olabilir. Yani bunu nasıl yapabilirsiniz? Yani e, yani tabii kader bu. Her, herkesin e, çocuğu bir şekilde meyledebilir. Böyle bir gösterge yoksa bile. Ama bazı insanların daha fazla e, meyli olabiliyor. Onun için onları üzerine biraz daha fazla dikkatlice durmak ve ortamlardan daha e, uzak tutmak gerekebilir. Bu konuda biraz e, yardımcı olmaya çalıştım naçizane. Bu arada kanalıma e, abone olursanız ve e, videoyu beğenirseniz ve benden doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz Instagram sayfam Akile Astroloji. Ee, yeni açtım Instagram sayfamı, eskisi çalındığı için. Oradan da benden iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere.